Sağlık Sen T V ekranlarından mutlu akşamlar değerli izleyenler. Tarihler on sekiz Şubat iki bin yirmi beşi gösterirken haber bültenimizde sizlerle birlikteyiz. Sağlık Sen Çorum Şubesi'nin il divan toplantısı gerçekleştirildi. Toplantıda Genel Başkan Doğan, üç artı bir sözleşmeli istihdam modeline ilişkin açıklamalarda bulundu.
Sağlık Sen Çorum Şubesi tarafından gerçekleştirilen İl Divan toplantısına Genel Başkan Mahmut Faruk Doğan ve Genel Sekreter Durali Baki katıldı. Toplantıda konuşan Genel Başkan Doğan, entegre hastanelerde çalışan aile hekimleriyle aile sağlığı hemşire ve ebelerinin yaşadığı nöbet sorununu verdikleri mücadele ile çözdüklerini dile getirdi.
Aile hekimliğinde biliyorsunuz yönetmelik değişti. Bu yönetmelik değişirken de bazı sendikalar iş bırakma eylem kararı aldılar. Bizler dedik ki o gün biz dedik arkadaşlar iş bırakma eylem kararı almayacağız. Biz bütün diyalog kapılarını açık tutup bu kapıları aşındırarak haklarımızı kazanacağız dedik. Ne yaptık? Dedik ki biz bu yönetmeliği evet dediğimiz yerler var, hayır dediğimiz yerler var. Hayır dediğimiz yerleri bütün kapıları aşındırdık. Ve meclisten külliyeye tutun, AK Parti Grup Başkan Vekilliklerine tutun, genel müdürlüğe, bakanlığa her kapıya gittik ve sonuçlarını yavaş yavaş almaya başladık arkadaşlar. En son bakanlık ne yaptı? Entegrelerdeki nöbet sorunu çözmüş oldu. Bunu ileten kim? Sağlık Sen. Aile sağlığı hemşiresi arkadaşlarımızın şu anda mağduriyeti var. Bu mağduriyeti dillendiren, kapı kapı aşındıran kim? Sağlık Sen. İnşallah önümüzdeki günlerde bu arkadaşlarımızın bu sorunu da çözülmüş olacak. Bazı karşı çıktığımız noktalarda da yine bakanlık çalışmalar yapıyor. altı ay meselesi var. Onları bir seneye çıkarma durumları var. Bunların takibini de yapıyoruz.
Öte yandan yardımcı hizmetler sınıfında çalışanların genel idari hizmetler sınıfına geçirilmesini istediklerini kaydeden Doğan, şu ifadeleri kullandı.
Bakın hizmetli kadrosundaki arkadaşlarımızın genel idari hizmetler kadrosuna geçmesi için geçtiğimiz toplu sözleşmede masaya getirdik. Son ana kadar memur sen olarak, çünkü sadece sağlıkta yok bu, bütün memur camiasında var. Memur sen olarak bunun mücadelesini yaptık. Maliye orada bir direnç gösterdi. Ama bu dönemde biz bunu çözmek için yine o masada alın teri akıtacağız. Ama ne yaptık biz Sağlık Sen olarak? İki yılda bir görevde yükselme ve ünvan değişikliği sınavını açtırdık. En son Bakan Bey ziyaretimizde de şu söylemde bulunduk. Sayın Bakanım, bu sınavı Sağlık Bakanlığı yapsın. Çünkü kadro açılıyor. Arkadaşlarımız bu puanı alamadıkları için kadrolarda boş kalıyor. Bakanımız da bu konuda bir çalışma yapacağını bizlere söyledi. İnşallah bunun da takibini yapıyoruz arkadaşlar.
üç artı bir sözleşmeli istihdam modelinin kaldırılmasını ve kamuda tek istihdam modeli olarak dört A kadrolu istihdamın benimsenmesini istediklerini de belirten Doğan, şunları söyledi.
Toplumumuzun bir sorunu, çalışanların bir sorunu üç artı bir meselesi.
Bakın üç artı bir meselesi arkadaşlar ailelerin dengesini sarsıyor. Gerçekten aileler bozuluyor. Anne bir tarafta, baba bir tarafta. Niye? Bu sistemden dolayı. Bizim burada bir önerimiz oldu. Becaiş önerimiz oldu. Bir portal oluşturduk bu arkadaşlarımıza. Ama öncelikle önerimiz şu. Bütün devlet memurları alımı yapılırken sözleşmeli bu şu bu olmasın. Herkes kadrolu olsun. Dört ağlı olsun. Herkese eşit şartlarda verilsin.
Genel Sekreter Durali Baki, sendikacılığın fedakarlık işi olduğunu söyleyerek sahada ter akıtan temsilcilere teşekkür ettiğini söyledi.
Tabii ki sendikacılık zor iş. Sendikacılık e, fedakarlık yapma mesleği ve sanatıdır. Eşinden, işinden, çoluğundan, çocuğundan, annesinden, babasından, memleketinden, yurdundan fedakarlık etme mesleğidir. Şu anda herkes evinde çoluğunun çocuğuyla birlikte kahvesini, televizyon başında kahvesini, çayını yudumlarken siz teşkilatım dediniz, sendikamız dediniz, sendikamızın geleceği dediniz. Sağlık ve sosyal hizmet çalışanlarının özlük ve ekonomik haklarını kazanma noktasında kendinizi her zaman bu teşkilata feda ettiniz.
Çorum Şube Başkanı Ahmet Saatçı ise şube olarak sürekli sahada olduklarını kaydederek temsilcilere teşekkür etti.
Bir başarı varsa bu tesadüfi bir başarı değildir. Bu başarı ekip başarısıdır. Sizlerin başarısıdır. Sizler çalışıyorsunuz, bizler sizin çalışmalarınızla övünüyoruz. Biraz önce başkan vekilimiz çok güzel cümleler kurdu. Bunları sizler hak ediyorsunuz arkadaşlar. Bu başarı sizin başarınızdır.
Sağlık Sen Hekim Komisyonu tarafından gerçekleştirilen toplantıda aile hekimliği uzmanlık eğitimi ile ilgili yaşanan tüm sorun ve sıkıntılar masaya yatırıldı.
Sağlık Sen Hekim Komisyonu tarafından Sözleşmeli Aile Hekimliği Uzmanlık Eğitimi Problemler ve Çözüm Önerileri toplantısı Genel Başkan Mahmut Faruk Doğan ve Sağlık Sen Stratejik Araştırmalar Merkezi Hekim Koordinatörü Profesör Doktor Ali Ramazan Benli'nin katılımıyla gerçekleştirildi. Aile hekimliği uzmanlık eğitimi ile ilgili yaşanan tüm sorun ve sıkıntıların masaya yatırıldığı toplantıda aile hekimleri sorunlara birlikte çözüm önerileri aradı. Toplantıda konuşan Genel Başkan Mahmut Faruk Doğan, Sağlık Sen olarak popülist bir yaklaşım içinde değiliz. Çözüm odaklı bir anlayışla hareket ediyoruz. Sahada yaşanan her sorunu bizzat dinliyor, toplu sözleşme masasına taşıyoruz. Hekimlerimizin sesi olmaya, haklarını daha ileriye taşımak için mücadele etmeye devam edeceğiz dedi. Sağlık Sen Stratejik Araştırmalar Merkezi Hekim Koordinatörü Profesör Doktor Ali Ramazan Benli, aile hekimliğinin sağlık sisteminin ilk basamağı olduğuna dikkat çekerek aile hekimlerinin yaşadığı sorunları bildiklerini ve sorunların çözümü için çaba gösterdiklerini ifade etti.
Değerli izleyenler, Kırklareli'nde bir aile sağlığı merkezinin açılışında konuşan AK Parti Kırklareli Milletvekili Ahmet Gökhan Sarıçam'ın sözlerine Sağlık Sen Genel Başkanı Mahmut Faruk Doğan'dan cevap geldi.
Kırklareli'nde bir aile sağlığı merkezinin açılışında konuşan AK Parti Kırklareli Milletvekili Ahmet Gökhan Sarıçam'ın sağlık çalışanlarına yönelik bundan sonraki süreçte memnuniyetsizlik varsa gidin sağlık personelinin gırtlağını sıkın, yapışın ifadeleri tepki topladı. Sarıçam'ın yaptığı konuşmanın üzüntü verici olduğunu dile getiren Sağlık Sen Genel Başkanı Mahmut Faruk Doğan, sosyal medya üzerinden açıklamalarda bulunarak şunları ifade etti. Kırklareli'nde temel atma töreninde Kırklareli Milletvekili Ahmet Gökhan Sarıçam'ın yaptığı konuşma üzüntü vericidir. Sayın Vekil haddi aşmıştır. Vatandaşa hizmet etmek için altyapı oluşturmak, bu yönde çalışma yürütmek, gidin sağlık personelinin gırtlağına yapışın diyerek sağlık profesyonellerine hedef gösterme hakkını kimseye vermez. Sayın Vekil vakit kaybetmeden sağlık teşkilatından özür dilemelidir.
Sağlık Sen Karabük Şubesi'nin altıncı olağan genel kurulu gerçekleştirildi.
Sağlık Sen Karabük Şubesi'nin altıncı olan genel kurulunda tek aday olan Sezgin Aydoğmuş, şube başkanı seçildi. Tek listeyle gerçekleştirilen genel kurula Sağlık Sen Genel Sekreteri Durali Baki katıldı. Kurulda konuşan Genel Sekreter Durali Baki, sendikal mücadeleye yeni bir soluk kazandırdıklarını söyledi. Baki, sendika olarak tüm gücümüzle üyelerimizin haklarını daha ileriye taşımak için mücadele ediyoruz. Onurluca, eğilmeden, kırmadan ve dökmeden alın terinin hakkını savunuyoruz şeklinde konuştu. Genel kurulda güven tazeleyen Şube Başkanı Sezgin Aydoğmuş da, sağlık ve sosyal hizmet çalışanları için hiç durmadan, yılmadan, yorulmadan mücadele edeceklerini belirtti.
İstanbul'da bir trafik magandası içerisinde hasta bulunan ambulansa yol vermedi. Sağlık Sen Genel Başkanı Doğan bu görüntülere tepki gösterdi.
Sağlık Sen Genel Başkanı Mahmut Faruk Doğan, İstanbul'da içerisinde hasta bulunan ambulansa yol vermeyen ticari taksiye tepki gösterdi. Konuyla ilgili sosyal medya üzerinden açıklamalarda bulunan Doğan şu ifadeleri kullandı. Bir ticari taksinin trafikte bunca uyarıya rağmen ambulansa yol vermemesi sadece bir kural ihlali değil, insan hayatını tehlikeye atan bir sorumsuzluktur. Unutmayalım, ambulansın içindeki hasta veya yaralı bizim yakınımız, sevdiklerimiz olabilir. Birkaç dakika erken varamamak bir canın hayatını kaybetmesine sebep olabilir. Sağlık profesyonellerimizin işini zorlaştırmayalım. Hayat kurtarmalarına engel olmayalım. Ambulansa yol vermek insanlık görevidir.
Memur Sen avantaj uygulamasının tanıtım toplantısı Memur Sen Genel Merkezi'nde yapılan basın toplantısıyla gerçekleştirildi.
Üyelerine on binlerce marka ve üründe avantajlı indirim fırsatları sunan Memur Sen Avantaj uygulamasının tanıtımı Memur Sen Genel Merkezi'nde düzenlenen basın toplantısıyla gerçekleştirildi. Memur Sen Avantaj, kamu görevlilerine ve emeklilerine giyimden gıdaya, akaryakıttan market alışverişine kadar birçok alanda yüzde altmışa varan indirimler ve ayrıcalıklar sağlayacak. Özel fiyatlar, kampanyalar, farklı ödeme ve taksitlendirme seçenekleri sunan Memur Sen Avantaj'dan faydalanabilmek isteyen üyelerin bağlı bulundukları sendikaya ait dijital kimlik uygulamasını telefonlarına indirmeleri gerekiyor.
Değerli izleyenler, şimdi de Sağlık Sen şubelerini yapmış olduğu faaliyetlerden derlediğimiz haberleri izliyoruz.
İstanbul Üniversiteler Şube Başkanı İsmail Çor ve yönetimi, üniversiteler arası yer değişikliği hakkı verilmesi için yapılan basın açıklamasına destek verdi. Basın açıklamasında konuşan Şube Başkanı Çor, üniversiteler arası yer değişikliği hakkı Memur Sen kazanımı olarak yedinci dönem toplu sözleşmede karar altına alınmasına ve YÖK tarafından talepler toplanmış olmasına rağmen uygulamaya geçilememiştir. Çalışmaların tamamlanarak becaiş sisteminin bir an önce hayata geçirilmesini istiyoruz dedi. Mersin Şube Başkanı Hayri Ongün ve yönetimi Mersin Üniversitesi Genel Sekreteri İsa Değirmenci'yi ziyaret etti. Ziyarette gündeme ilişkin birçok konu hakkında görüş alışverişinde bulunuldu.
Bu haberimizle birlikte haber bültenimizi noktalıyoruz. Bir sonraki haber bülteninde yeniden görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.